Abi çocuk öldü ya. Ben de öldüm ya. Sevgili arkadaşlar, yeni bir bölümden herkese merhaba. Suyumu içiyorum. Bugün biraz geç kaldım bölüm çekmek için ama fark eder mi? Hayır. Sarı ışığım yukarıdan çok güzel vuruyor. Şimdi arkadaşlar bölüme girmeden önce ne yapacaktık? Bir önceki bölüm ticaret görevi yapıyorduk. Onu halledeceğiz. Hemen kendisiyle bir konuşayım ama bundan önce yoldaş. Arkadaşlar bazı yoldaşları buldum. Bir iki yoldaşı size göstermek istiyorum. Şimdi bakın bir gidelim buraya. Kahramanlardan bir, sen değil, ileride bunu alacağız. Alim. Abi harika bir adam. Hekimliği 180. Her girdiğimiz savaşta öldüğümüze göre bize böyle kabiliyetli eller lazım. Bu arkadaşı gideceğim bulacağım. Mesela Charles'taymış. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Çok da önemli değil. Charles'a gideceğiz ama tabii ki tüccar görevinden sonra. Sonra bir adam daha göstermek istiyorum size. Sen değil. Nerede? Çürük diş. Abi tam bir şerefsiz. Düzenbaz, zalim ve eli sıkı. Bunun da kesin bir 10 tane falan sabıkası vardır. Bize böyle mert adamlar lazım. Bu arkadaşı da bulacağım. Aynı şekilde izcilik yapabiliyormuş. İzciliği de vereceğim. Yanılmıyorsam hem etrafı daha çok giriyoruz hem de aynı şekilde bize hız katıyordu diye hatırlıyorum. Neyse ama bir de arkadaşlar artık mızrak almak istiyorum. Mızrak bence çok etkili. Ticaretten. Burada ben baktım kayda girmeden. Şu arkadaşı alacağım. Bunu. Bunu bir kullanalım. Bence at üstünde çok etkili olacağını düşünüyorum. Ki daha önce de hiç kullanmamıştım mızrak falan önceki serilerimde. Şimdi kılıçların hepsini satacağım. Biliyorum eritecektim ama paraya ihtiyacımız var. Çünkü bunu ödeyemiyorum. Yine kılıçlar elde ederiz. 500 golda ben buradan çıkarım. Ve gel kardeşim konuşalım. Ben korurum senin tüccarını. Benden daha iyi koruma bulamazsın. Sana da esenlikler. Şimdi arkadaşım öncelikle benden daha iyi koruma bulamazsın. Kervanını bana emanet et, arkaya yaslan ya. Şimdi merak etme, bizzat ben koruyacağım. Çıkalım. <laughs> Neyse ki namım çok fazla yayılmamış bu topraklara. Bir de seviye atlamışım. Atletizm. Şimdi yakın dövüş silahlarıyla büyük ihtimalle bunu alacağım. Ne diyor? Hiçbir kalkan veya menzilli %5 dövüş hareket hızı. Şimdi bu da çok iyi. Biliyorsunuz biz genelde yavaş vuruyoruz. Bu hızlanabilir. Yakın dövüş silahlarıyla %4 hasar. Formasyondaki askerlerde %2 dövüş hasarı. Hiç önemli değil. Bence hareket hızını alalım. Bence hareket hızını alalım. Çok daha iyi olabilir. Gönderili silahlarda %10 saplama hasarı. Bunu da alabilirim. Savurma hızı. Gönderili silahlarla. Şimdi savurma bu oluyor.
Aslında savurma hızı bence çok daha iyi olabilir ya. Saplama hasarı da bence çok güzel bir şey. Ama biz genellikle bütün her şeyi savurarak vuruyoruz. O yüzden savurmaya aldım ve bu durumdan hiçbir pişmanlığım yok. Ve artık bir mızrağımızı deneyelim ya. Nereye gidecektik? Bir de Charles'a. Ama önce kervanı bir takip edeyim. Ve yavaş yavaş süvari ağırlıklı olacağım arkadaşlar. Çünkü haritada hem yavaş gidiyoruz hem ilerideki bölümler için farklı planlarım var. Arkadaşım hiç arkana bile bakmadan git ya. Benle hiçbir şey olmaz sana. Abi koruduğum kervana saldırmayacaktım. Keşke otomatik takip et modu falan olsa. Ben tıkladım gitti konuştu. Halbuki takip et ya. Hadi gidelim. Evet, akıncılar geliyor. Gece savaşı yine. Akıncılar. Benim bir önceki yarım kalan serimde baş akıncı bizlerdik. Şimdi çocuklar bir dakika. İki tane suvarim var. Biz kervanı kendimize kalkan olarak kullanalım. Okçular biraz geri gelsin. Suvariler komple beni takip edeceksiniz. Bu öndeki iki arkadaş da yem olsun. Ne yapayım şimdi? Dur, dur. Mızrağım bir gel. Bir dakika. Biniciler, atlı okçu değil de karşılıklı bir dalın. Bir dakika. Keşke kalkanı şeye koymasaydım. Yedeğe. İyi gidiyoruz. Sen kimsin? Adam meşale taşıyor. Bak ben de. Ya. Çocuklar bir dakika dağıldınız. Yine bana bir gelin. Herkes benimle gelsin. Okçuları biraz ayrık yapacağım. Suvariler hepsini pat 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 kapmasın. İyi ki bunu aldık ya. Aman Allah'ım. Suvariler. Abi okçuları bir keselim ya. Okçular çok dolaşmasın fazla. Aslında önce atlı okçular değil de piyadelerini keselim. Binekten in değil, binekten in değil. Bini bin. Uzun zamandır oynamadığım için tuşları karıştırıyor olabilirim. Sen bir düş o attan. Herkes burada değil mi? Abi suvari. Önce suvari. Atlı okçular bence beceriksizdir. Bizi vurabileceklerini düşünmüyorum. Koşamam, onlar dönsün gelsin. Suvari yine bana gel. Çok dağıldın. Bir dakika şunu ben alabilirsem. Gel bakayım. Ya mükemmel bir şey ya mızrak. Bunu da aldık. Alamadık. Buraya. Tamam. Okçular şunu bir boğun ya. Şu nereye gidiyor? Kavari yine beni izle. Tamam, atlı okçuları artık alalım. Çok dolaştılar.
Demek ki mesele mızrakmış arkadaşlar. Bana uzun bir şey lazımmış. Kısa kısa vuramıyordum. Bu tek mi? Kaç kişi kaldılar? 3 kişi kaldılar. Tamam, onlar onu takip etsin. Ben buradakileri alırım. Kaçıyorlar galiba. Bırakın gitsinler ya. Namımı yaysınlar. Desinler ki böyle böyle bir yiğit vardı. Ağzımızı burnumuzu kırdı. Tutsakları komple aldım. Efsanevi demir. Bunlar da çok iyi oldu. İç kesim binek atı. Benimkinden iyi değil. Yük beygiri. Aa, biz yük beygiri falan hiç almadık. Neyse buradan geldi. Bu arada bana kalkan lazım. Şimdi gireceğim savaştan... Abi kılıcımı da bırakmak istemiyorum. Oku da bırakmak istemiyorum. Kalkansız oynayacağız bir süre. Abi ben kervana bir şey satabiliyor muyum? Canım alım satım yapmak istiyorum. Ne kadar param var? Sıfır. Ya tüccarın parası olmaz mı ya? Yük beygirini alayım. Aslında ben buradan malzeme alabilirim. Ucuz gibi geldi bana. Kadife'yi 166'ya satıyor. Cokulan'da 361'miş. Gidebiliriz oraya. Şöyle tahıl alayım. Mesela tahıl ucuzmuş. Ama kadifeyi alalım. Bence kadife çok ucuz. Daha pahalıya satabiliriz. Ve komple aldım. Karşılığında mesela altın botunu al. Bunu da al. Devamında deri başlığı da vereyim sana. Böyle. Bunlar mükemmel şeyler. Alınacak. Yani bunun parası yok ki. Tamam, geri ver bana. Bunu da geri ver. Tamam, 47. Aa, parası varmış bu arada. Parası sonradan geldi adamın. Şurada 9K parası yazıyordu bu arada. Ya da ben keten aldığım için mi? Neyse, error verdim. Olur böyle şeyler. Hadi gidelim. Bu arada karşıma kimse çıkmasın. Fenayım ya. Askerlerimi de... Aa, bir dakika, iptal. Evet, iptal etmek istiyorum. Ben çünkü şu an piyade istemiyorum. Hepsi okçu olsun. Bir askerim ölmüş. Neyse, yolda askeri alırım ya. Mahkumlarımı şu an aramak atmak istemiyorum. Melidir'le de konuşabilirdik ama belki biri saldırır bize ya. Handa kim var? Kaleye gideyim mi? Kaleye rüşvet isteyecek benden büyük ihtimalle. Şu an öyle bir param yok. Handa Karabahtlı gezginmiş. Özelliklerin ne? Hiç istediğim bir özelliği yok. Vallahi tutsakları da satmayacağım ya. Tamam, ben iyiyim. Herhangi bir gıda problemim yok. Para acil. Aa, dur. Şeyleri bir satalım burada her şeyi. Paraya ihtiyacımız var ama. Yemeklerde keresteyi tıkladım. Kömürü tıkladım. Kadifeyi de kilitledim. Bunlara umuyorum ki bir yerde satacağız kazıklanmadan. Buradaki her şeyi de verdim. Aynı şekilde burayı da verdim. Arkadaşlar şimdilik burayı da verdim. Bir parayı arttıralım. Sıfırı gördüm. Hadi gidelim dostum. Hani nerede? Akıncı göster bana. Kervanı kaybettim. Kervanı kaybettim. Heh.
Aman gidiyordu görev ya. Akıncılar. Gelin bakayım. Çocuklar. Bowman yine kervanı kalkan olarak kullanalım. Bir tane piyadem var. O da aslanım burada dursun. Suvari benle bir gel. Şimdi şu mızrağımı bir alayım. Atlı okçular yine bırakıyorum. Herkes bir şuraya. Gel bakayım. Bu kurtardı. Atımdan düşürdük. O bir daha kalkamaz bence zaten de. Suvari beni bir takip et. Dostum arkana da bak. Tamam o dönsün gelsin. Okçular ayrı kolun. Suvariler kapmasın bizimkileri. Şimdi Horseman şuraya bir dal. Bunlar tepeyi bir tuttu ama taktik mi yapıyorlar? Arkadaşlar şunu geçirmeyin aranızdan. Çocuğum kalk. Suvari yine beni bir takip etsin. Atlı savaşları çok dağılıyorlar ya. Bak şurada mesela eğleniyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Sanki geziye geldiler bu arada. Böyle dolaşıyorlar alanda. Okçular da yeteri kadar döndü. <laughs> Abi kazanmayı özlemişim ya. Vallahi bizim çocuklar yok etsin. Ben biraz bekleyeceğim. Ah! Arkadaşlar şunu bir kapın. Bir dakika. Uf, çok güzel devrildi. Kim kaldı? Şurada biri kalmış. Kaçıyorlar. Bırakın kaçsınlar beyler. Namım yayılır. Kazandık. Ya özlemişim ya. Atlı yağmacıları da alalım. Aa, tutsak limitimi doldurmuş muyum? Ne oluyor büyüyünce? Battania Fiyan şampiyonu oluyormuş. Ben bu atlı soyguncular ne oluyor? Sen büyüyünce ne oluyorsun? Büyüyünce ne oluyorsun? Açmıyor ekranı. Ben atlıyı alacağım. Olmadı satarız. Para eder. Ya kendisi değil atı para eder bu arada. Burada iyi bir şey var mı? Yine yok. Koca koca akıncılar böyle bomboş geziyor. Aa, ben buna para vermiştim. Eğilmiş kısa milis mızrağı. Gerçi çok iyi değil bu. Aynen ben bu şekildeyim. Mükemmelim ya. Hadi gidelim. Kervanda 9 kişi kalmış bu arada. Penkok'a mı gidiyoruz? Aynen Penkok'a girecek. Ben buradaki her şeyi bir satayım. Çocuklar komple bir gitsin buralar. Sen de git aslanım. Ben bulacağım sizden. Kadife. Bak biraz daha çok para ediyor ama Jagulan'a gidersek orada çok harika para edeceğini düşünüyorum. Mesela kömürü de satabilirim. Değil mi?
Ticaret puanı da kasarız bu sayede. Ama biraz daha beklesin. Her şeyi aynı anda yapamayacağım galiba. Şimdi Han'da kim var burada? Burada kimse yok. Burada bir süre bekle. Bu arada kervan görevini de bitirdim. Şimdi arkadaşlar yanıma yoldaş almak istiyorum. Ama benim birlik limitim artmış. Onu bir fullleyelim. Suvari istiyorum bu arada. Vlandian suvarilerini dizeceğim buraya. Harika olacak. Şimdi atlı soyguncuya ben yine sağ tıklayamıyorum. Kim ne olacak bilmiyorum. Neyse bu şekilde kalsın. Şimdi bana yoldaş lazım. Şimdi Alimcim neredesin sen? Burada. Gidebilir miyim bilmiyorum. Çok uzaksa gitmeyeceğim. Bir de bu çürük dişi almak istiyorum. Çürük diş. Sen neredesin? Omar'dasın. Omar sağ yukarıda bir yerdeydi galiba. Kuzeyde olması gerekiyor. Bir de turnuva varsa turnuvaya da girelim. Acayip gaza geldim ya. Çok uzakta ya. Çok uzakta. Biz gidene kadar gider mi? Neyse koş. Yoldan bir iki odun alırız. Satarız onları. Hatta benim aldığım kefenler... Kefen mi dedim? Kadife nerede pahalı şu an? Mesela bu Cagulan nerede ya Cagulan? He, bizim Sargot'un yanındaymış. Neyse bunu da tikleyeyim, oraya gider satarım. Mesela bir Seon'a gidelim konuşalım. Hem kereste alırız. Mesela ticaretten ben kadifeyi sana satsam yok. Burada çok ucuzmuş. Keresten var mı? 9'dan bütün keresteyi aldım. Bunları eritiriz. Kömürü satarız. Kullanırız bunları. Başka da bir şey istemiyorum. Peki iyi bir zırh var mı ya? Böyle gövdeye iyi bir zırh istiyorum. Beni böyle şaşalı gösterecek. Yok. Peki pelerin var mı? Hı? Şöyle güzel bir pelerin. Yani güzel bir pelerin de yok. Yola devam. Görev görürsem alacağım, yapacağım. Şimdi gidelim bir Omar'a. Bu arada bizimkiler çıkmış olabilir. Gün geçtikçe yoldaşlar dolaşıyor muydu bilmiyorum. Şuraya bir gideyim. Bakın benim istediğim yoldaş burada mı çürük diş? Handa. Aa, Alim burada. Canım biz seni arıyorduk ya. Sen bir gel bakayım, bir konuşalım. Canım senin için harika bir işim var. Hiç boş durmayacaksın, her gün dayak yiyoruz. Gel. Evet zor olmalı. Evet 1500 değer. Hoş geldin. Şimdi sana bu arada bunu savaşa sokmayacağım. Yoldaşlarımız ölebiliyor. Bir at vereyim ben buna. Tabi binebiliyorsa. At vereyim ve bunu sürekli arkada tutacağım. Yük beygirine binebiliyormuş. Gel. Aa, şeyim yok, eğerim yok. Tamam ben bir eğer alacağım sana. Klana bir geleyim, klan ekranına. Evet rol atacağım canım benim. Şimdi cerrah rolünü alime veriyorum. İaşeci ben oluyorum. Bu şekilde okey. Şimdi benim diğer çürük diş nerede? Diyor sabıkalı elemanım. Yine Omar'daymış. Omar'dan çıkmadan kapalım onu. Omar'a bir koşalım. Canım selam. Turnuva varmış. Omar'da da bir turnuvaya gidelim. Çürük diş. Kardeşim gel. Senin gibi yetenekli şerefsizlere ihtiyacım var. Gel.
Gel canım, talihsizlik mi? Başına gelen en iyi şey benim ya. Sen bir gel. Ha? Bir de bunları giydiririz. Tabii daha kendimizi giydiremedik ama olsun. Yük beygiri bak, yine yük beygiri binebiliyor. Ben bunlara kesinlikle savaş alanında tehlikeli yerlere sokmayacağım. Sürekli arkalarda bekleyecekler. Mesela ticarette kadifem var. Çok değerli ama burada para vermiyorlar kadifeye. Şimdi kömürü nerede satabilirim? Aslında kömürü biraz satayım. Hatta hepsini satayım. Değil mi? Bence iyi para. Kısa günün kârı. Şimdi burada zırh var mı? Benim için. Şöyle değeri bir fullleyeyim ya. Öyle 3-5'lik bir şeyler almam ben. Aldım mı 30K'lık ürün alırım ama param yok. Vallahi arkadaşlar şu da çok güzel bir şey ama yani çok güzel parlıyor. Mesela bir de bu. Üf. Ama değer mi? Yani değer mi? Mesela şu kolluğu almayacağım. Bu kolluğa hiç gerek yok. Arada çok az puan farkı var. Bu omuzluğu alalım. 40 gövde zırhı veriyormuş. Bir de iyi bir yerden acilen zırh almamız gerekiyor. Çünkü önüne gelenden dayak yiyoruz. Böyle teke düşmeyelim. Ya bu pelerin de çok güzel ama bak çok güzel ama az puan veriyor ya. Gerçekten çok az puan veriyor. Neyse şimdilik daha gelişmiş pelerinlere var. Onlar çıksın alırız. Bir de eğer bakacağım bizim yoldaşlara. Şöyle gelelim. Alimcim sen küçük Battania atına binebiliyor musun? Yük beygirinden bir farkı var mı? Yük beygirinden daha iyiymiş. Gel bari buna bin. Nasıl olsa param var. Bir de en ucuz sıradan eğer kardeşim gayet senin için yeterli bence. Gel bunu da sana vereyim. Düşme. Bir de çürük diş. Kardeşim gel sana da bir at alayım. Bu adam ata binebiliyor mu? Binebiliyor. Bir de ah bu şekilde bence mükemmel oldu. Bunlara kalkan alalım mı ya? Bir de kalkan alayım ben bunlara. Böyle ucuzundan en azından birkaç darbeyi durdursun. Hemen yıkılmasınlar. Mesela bu. Değil mi? Kendini koruyabilir en azından, hemen düşmez. Bir de alime verelim ondan. Tamam. Bu şekilde kalsınlar. 5K bence değer. Bu şekilde ödedim. Hadi çıkalım buradan. Şimdi bir de turnuva var. Artık şeytanın bacağını kırmak istiyorum ya. Bu arada yani biraz da ödül iyi verseler böyle motive olacağım. Anlıyor musun? Ödül iyi olmayınca da kazanasım gelmiyor. Neyse bir katılalım. Ne verdi bana? Büyük balta. Abi baltayı kalkan niye verdi? Bir dakika. Aman ben gelen adamı var ya rakip sandım. Dedim öldük. Bir böyle film şeridi gibi geçti her şey gözümün önünden. Mükemmel vurduk adama. Aslan gel ya. Bak şimdi koşu yolundan bekleyeceğim onu.
Fırlat. Adam çıkışa yöneldi. Diyor bunların arasında beni niye bıraktınız? Kolaydı ya. Bir üst tura çıkalım bakalım. Herkes tek bu turda. Bayısı fulle. Şimdi canım gel. Vur bakayım sen bir. Şunu bir al. Heh. Bir dakika, bir dakika. Vur bakayım. Bir dakika. Heh. Ulan vallahi kolaydı ya. Bekleyeceğim bunu abi. Ayağıma gelsin. Canım kime bağırıyorsun sen? Neyse bir üst tura çıktık ama. Karşıda Urik var. Büyük ihtimalle finalde Eşkıya ile karşılaşacağız. Takım arkadaşımla. Canım bir dakika, benim takım arkadaşımı atacak galiba. Urik sen benim bir iki bölüm önceki mal takım arkadaşım vardı. Ona benziyorsun. Abi bizim okçu gitti. Bir dakika. Buraya da mal dedik ama okçu vurur mu onu? Belki vurur. Abi ya. Şimdi mal kim oldu burada? Urik'cim geri geleceğim. Neyse gidelim buradan hemen. Abi bir şanssızlık var. Kıramıyorum onu. Çıktık. Ana vatana doğru bir gidelim. Ama ondan önce Oleg'le bir konuşalım. Oleg selam.
What is your name?
Canım ben DC. Bir anlatır mısın bana geçmişte ne oldu? Teşekkür ederim. Bir de bizim mesela şimdi namımız kaç oldu? 4 nama ihtiyacım var. Tamam. Klan 1'i yaparız bu sefer. Kan davası. En sevdiğim görevlerden bir tanesi. Şimdi bir dakika. Bir work atayım. Şimdi. Bir dakika. Dur bir dakika. Ürün satın al. Ne veriyorsun bana? Ya peynir al. Çocuklar bu akşam ziyafet çekin. Şuradan bir domuz bir de koyun. Ben bunları keseyim. Bu gece bir iyi beslenin abi siz. Oh oh domuz eti. Bir de koyun eti mis. Çocuklar bunu da tikleyeyim. Postu da belki satarız ya. Bilmiyorum ama mesela Rotea'da, Epic Rotea'da, Epic Rotea'da 52'ye satabilirmişiz. Tabi yolumuz düşerse oraya. Çocuklar aramıza katılmak isteyen atlı soyguncuyu alsam mı? Bilemedim ya. Neyse şimdilik atlı soyguncuya ihtiyacım yok ama bir kan davası çözelim. Canım selam. Duyduğuma göre amcaoğlunu sevmiyormuşsunuz ve onu öldürmek istiyorum. Ben çözerim. Endişe etme, akrabanı ben koruyacağım. Yoldaşlarımdan birini ve 4 adamımı 4 gün boyunca akrabanı korum. Hayır. Birebir ben koruyacağım ya. Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
500 dinar önemli değil. Ben kan istiyorum ya. Ödemeye hazır olduğunda eklemeliyim. Tamam. Şimdi şehre mi girmem gerekiyor? Doğru. Bir çocukla konuşalım. Çıkalım. Akrabaya gideceğiz. Ben o akrabayı öldüreceğim bu arada. Hadi gidelim. Ötedekine mi gitmem gerekiyor yoksa sana mı? Bir bununla konuşayım, galiba ötedekine gideceğiz ya. Değil mi? Canım selam. Ho. Ho diye adam mı karşılanır lan? Oğlanla... Dur, henüz değil. Bir gideyim konuşayım. Ya adam korkudan nerelere saklanmış ya. Canım gel. O şerefsiz amcaoğullarını biz öldüreceğiz. Siz merak etmeyin. Gel bir bulalım onları ya. Yalnız çok yükseldim adamın akrabalarına ya. Selamlar Lorik. Duyduğuma göre akraba sorunun varmış. Gel ben halledeceğim onu. Lorik birliğime katıldı. Çek. Nerede kardeşim bu şerefsiz? Seninle bir konuşayım. Ho. Ho. Ho diye adam karşılıyor. Onlarla hemen konuşacağım. Bak beyefendi dedi bu sefer. Şimdi kan davası nereye gitmemi istiyor? Sokorin'e gitmemiz gerekiyormuş. Sokorin nerede? Yanköy. Ya Sokorin sen bir gel bakayım buraya. Şimdi canım. Sen hayırdır ya? Ben değilsi artık gitmeliyim değil. Şunun yanına bir gidelim. Kan davası varmış. Canım selam. Konuşmaya geldik. Biz... Hayır. Çek kılıcını. Kanunları çiğniyorsun. Hayır, çiğnemiyor. Haklısın. Uygun gördüğün gibi adalet sağlamakta özgürsün. İkna olmadım. Aklı başına getir. Zanlıyı koruyacağım. Koruyorum. Eğer bir katili savunuyorsan katil gibi ölürsün. Hah. Kardeşim ben de zaten bir can almaya gelmiştim buraya. Gel buraya bir dakika. Dönüp geleceğim. Bekle. Bu silah bu şekilde işe yarıyor. Bir dakika, bir dakika. Bizim korucumuz hangisiydi? Biraz erken mi konuştum? Abi çocuk öldü ya. Ben de öldüm ya. Kaç kaç. <laughs> Sonuçta çözdük. Kan davası başarısız oldu. Çocuğu öldürdük, beni de öldürdü şerefsiz ya. Oğlum böyle amcaya niye bulaşıyorsunuz? Madem bu kadar güçlüydü bu. Aman Allah'ım ya. Çocuk da öldü. Abi dönüp gelecektim ben, mızrağı falan vuracaktım. Neyse. Birliğindeki yük hayvanlarına %20 kapasite. Bizim buradan hemen gitmemiz gerekiyor. At sırtındaki piyadelerden %30 birlik hızı. Fena dayak yedik ya. Elin köylüsü bile dövdü bizi. Birliğindeki yük hayvanlarına %20 taşıma. At sırtındaki piyadelerden %30 birlik hızı. Tamam, ben birlik hızı bonusu almak istiyorum. Çünkü gelecekte hızlı gitmek istiyorum ya. Mesela yük hayvanlarından da %20 taşıma kapasitesi alırsak daha az yük hayvanı alacağız. Bu sayede yine daha hızlı gideceğiz. Aslında 3 aşağı 5 yukarı aynı şeye çıkıyor. Ama tam emin olamadım. Formasyondaki atlı askerleri hızdan %10 yakın dövüş hasarı. Ben bunu alacağım. Çünkü gelecekte hep süvari oynamak istiyorum. Bence Vlandia şövalye atlıları çok iyi. Çıkalım ve bu köyden de gidelim. Akraba sorununu da öyle veya böyle çözdük. Ki biz çözeceğimizi diyorduk arkadaşlar. Çözdük mü? Çözdük. Taraflardan biri yok oldu. Kan davası da ortadan kalktı. Aslında oyun bana artı bonus vermesi gerekiyor, sorunu çözdüğüme yönelik ama işte canım selam. Çeteye adamlar gerekiyor. Hayır. Hayır. Ben bir anavatan topraklarına bir gideyim. Doğrudan Sargot'a değil de şuraya bir gidelim. Orada şey var. Aa, bir de yol üstünden odun alalım. Bunları kömüre dönüştürüp satarız. Kısa bir work. Köyde dolaş, asker topla. Bana ne veriyorsun? Askere şu an ihtiyacım yok. Odun almak istiyorum. Ve sonraki bölümde anavatana döneriz arkadaşlar. Çünkü bence bölüm burada biter. Bu bölümde de yeteri kadar dayağımızı yedik. Kan davası çözdük. Sonuç ne olursa olsun çözdük. Turnuva kazanmaya çok yaklaştık. Ve artık savaşlarda akıncıları dahi öldürebiliyoruz. Bence çok büyük gelişme. Birkaç tane takım arkadaşı aldık yanımıza. Mükemmel oldu. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.